Her şey onu tesbih eder ama iş ki o kulağa, onu işitebilecek gönül kulağına sahip olmakta. Hani bir Kadı Mahmut Efendi vardır. Üftade Hazretlerinin bendesi. Bu bendeliğin neticesinde kah bir sabah vakti soğuk abdest suyu sinede ısıtılacaktır. Kah ciğer satılacaktır çarşı pazarda. Neticede Kadı Mahmud Efendi'nin adı Aziz Mahmud Hüdayi Sultan olarak kalacaktır. Ve böyle anılacaktır. Üftade Hazretleri dervişlerini toplamış. Haydi şöyle kırlarda birazcık dolaşalım, biraz tefekkür edelim diye. Herkes dolaşıyor. Tabii insan sevdiğine bir güzelce hediye vermek ister. Bütün dervişler ne bileyim bir top çiçekle gelmiş kimisi, kimi bir demet gülle gelmiş, kimi onunla, kim bununla. En arkada Kadı Mahmut var. Biraz da mahzunca, boynu bükük. Elinde malumunuz kırık bir çiçek. Tek çiçek var, o da kırık. Üftade Hazretleri sorar, bula bula bunu mu buldun? Niçin? Bak arkadaşların demet demet top top çiçekler, güller getirmişler. Sen bir tane getiriyorsun, üstelik o da kırık deyince Kadı Mahmut kendisini belki de Aziz Mahmud Hüdayi Kuddise Sırruh olmaya doğru ilk adımı atacak olan cevabı verir. Efendim, hangi çiçeği koparmak için eğildimse onun Cenab-ı Hakk'ı zikrettiğini duydum. Zikrinden alıkoymak istemedim. Bir tek bu kırılmış, boynu bükük ve zikredemiyordu. Onun için bunu size getirdim.